Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. 13 Kasım gününde Borsa 100 endeksinde %2,61'lik bir düşüşe şahit olduk. Herkesin moralinin bozuk olduğu bir gün olduğunu tahmin edebiliyorum. Bu sebeple de sizin yanınızda olmak, biraz moral vermek açısından önümüzdeki günlerde benim nereleri takip edeceğimi sizlerle paylaşmak amacıyla bu videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. Geçtiğimiz gün, hatta dün yaptığım bir Borsa İstanbul'la ilgili bir teknik analiz çalışmam vardı ve orada da söz ettiğimiz bölge daha önce de belirttiğimiz 7644 bölgesinin altındaki hareketlerde piyasanın daha önce volatil hareket ettiğini ve bu bölgenin altına sarkması durumunda tekrardan piyasada volatil hareketlere, yani aşırı hareketlere sahne olabileceğini vurgulamıştık arkadaşlar. Bugün de kötü bir kapanış yaptık açıkçası. Piyasanın daha yukarılardan itibaren ne demiştik dostlar? Buralardan itibaren piyasanın birazcık trendinin zayıfladığını ve önümüzdeki günler için de negatiflik söz konusu olduğunu ve kontrollü, dikkatli stoplarınıza dikkat etmenizi defaatle yeniledik arkadaşlar. Fakat şunu vurgulamak istiyorum ki dostlar, genellikle emtia aşağı gelecekse tepe bölgelerinde küçük yatırımcıya, yani bir şekilde duygularıyla, psikolojiyle hareket eden kesime o bölgelerde mal satma hareketleri gerçekleşir arkadaşlar. Bu hareketler belki daha henüz bitmemiş dahi olabilir. Fakat şunu kabul etmek lazım ki dostlar, şu anki mum dahi, bugünkü mum dahi negatif bir mum arkadaşlar. O sebeple yatırım yaparken, bir şeyi alım satım yaparken hangi plan programa uyduysanız, hangi plan programı belirlediyseniz onlara gerekirse kol kesmek dahil riayet etmenizi tavsiye ederim. Çünkü piyasada ilk defa siz zarar kesi yapmıyorsunuz. İlk defa siz zararla işlem kapatmıyorsanız daha sonra da benzer işlemleri yaşayacaksınız arkadaşlar. Hepimiz yaşıyoruz çünkü bunu bilmekte, unutmamakta fayda var diyorum. Ve gelelim önümüzdeki günlerde hangi bölgeler tekrardan bir kritik olacak, teknik olarak değerlendirmesini gerçekleştirelim. Önümüzdeki günlerde kısa vadede neler olabilir inceleyebilmek için de 4 saatlik periyota indim arkadaşlar. Buradaki işaretlediğim bir dikdörtgen bölgemiz var, bant bölgemiz var. Bu bölgemizde 7421 ve 7300 bölgeleri civarında olduğunu gözlemliyoruz. Bu bölgeden fiyat daha önce bir tepki alıp yukarıya doğru hareket etmiş. Genelde piyasadan bir talep bölgesi olarak kabul edilip acaba buradan tekrardan yukarıya doğru bir atak gerçekleşir mi diye takip etmek gerekir. Fakat büyük resimde dostlar bizim takip ettiğimiz farklı yöntemlerimiz vardı hatırlarsak. RSI trendimiz var. Onun haricinde hareketli ortalamalarımız var. Bunlar bizim için ana destek bölgesi ve bahsettiğimiz buradaki 7644 seviyesinin altında 0.382, yani 6986, 7000 seviyesi diyelim yuvarlak olarak, o bölgelere kadar gelebilecek hareketler en azından bizi şaşırtmaz. Tabii ki daha da aşağısı söz konusu olabilir ama seviye seviye bunları izah etmeye gayret ediyorum arkadaşlar. Bu sebeple bu bölgelerde acaba bir ikili dip vari hareketler söz konusu olur mu diye takip edeceğim arkadaşlar ama piyasada bu gibi bölgelerde eğer fiyat aşağıya gidecekse genelde şöyle olur. Buraya gelir, birazcık yukarıya gidiyormuş gibi hareket yaptırılır ki dostlar burada tekrardan bir mal satma durumu söz konusu olabilir. O sebeple kontrollü, dikkatli olmakta fayda var. Burada minik yukarıya doğru fake hareketlerden sonra genelde piyasa aşağı gidecekse tekrardan sert hareketlerine bu dökme hareketinden sonra devam eder dostlar. 4 saatlik verilerde de bahsettiğim bu bölgelerin acaba çalışıp çalışmayacağını, buradaki talep bölgesinin tekrardan iş yapıp yapmayacağını ben takip edeceğim arkadaşlar. Onun haricinde haftalık Bollinger Bandlarımıza dün bakmıştık. Tekrardan bir bakalım. Bugünkü hareket sonrasında ne durumdayız? Şimdi dikkat edersek haftalık Bollinger Bandımızın da bugünkü hareket sonrasında altında işlem görüyoruz. 7614 seviyesi haftalık orta band seviyemiz. Şu an için 7568 ile günü kapatmışız dostlar. Alt banta kadar gidebilecek bir işlemle karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar. O sebeple dikkatli, kontrollü olmakta fayda var diyorum arkadaşlar. Yani yeni işlem yapacak arkadaşlarımızın hisse seçiminde çok dikkatli olması lazım. Yani her zaman bir işlem açmak zorunda değiliz dostlar. Onu unutmamak lazım. Seçici olmak gereken günlerdeyiz ve dikkat edersek şimdi şurada bir şey göstermek istiyorum teknik analiz seven dostlarımız için. RSI 50 seviyesine fiyatın gelip burada nasıl da bir orayı geçemediğini, o bölgeyi bir direnç olarak kendisine kabul ettiğini burada gözlemliyoruz arkadaşlar. Bizim kanalımızda da en fazla RSI 50 seviyesini kullanan teknik analiz kanalı muhtemelen bizizdir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. O sebeple de görmüşken bunu tekrardan bir izah etmek istedim. Siz de bu şekilde takiplerinizi yapabilirsiniz. Hareketli ortalamalarımızı günlük periyotta aktif ediyorum. Dikkat edersek mavi ve kırmızı ortalamalarımızın altına gelmişiz tekrardan. O bölgeye yakınlaşıp aşağıya doğru hareketimizi sürdürmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 7360 seviyesi EMA 100 seviyemiz bugünkü oluşan fiyat hareketleri sonrasında yarın Ki hareketlerde piyasa yarını negatif beklediği için acaba bir tepki yükselişi olur mu diye de bakmakta fayda var arkadaşlar. Şu an için aktaracaklarım benim bu şekilde. Şu şekilde bir saatlikteki verilerimize de bir bakalım ne durumdayız dostlar. Burada bir Fibonacci çalışması yapalım hemen birlikte canlı canlı. Şöyle baktığımızda dostlar buradaki hareketin neredeyse 1.618 seviyesine gelmiş durumdayız. Yani 1.618 1075 bölgesi, 7555 7528 bölgesi. Muhtemelen yatırımcıların çoğu da artık yarın negatif bir hareket beklediği için dostlar bu bölgeden yukarıya doğru 7681 bandına doğru bir hareket gelebilir. Bunu da yakın vadeli ben yarın takip ederim dostlar. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Onun haricinde böyle bir tepki olması durumunda tekrardan aşağıya doğru potansiyel destek bölgelerimiz Fibonacci'ye göre 7351 seviyesi ve aşağıda da 7147 bölgesine kadar gelebilecek hareketler gündeme gelebilir. Fakat bu gibi negatif günler sonrasında genelde küçük yatırımcılar bizim gibi artık nasıl diyelim daha az parayla işlem yapan kişiler dostlar bu gibi sert hareketler sonrasında stop olur. Ardından yukarıya doğru tepki yükselişi gelir. Acaba yükseliş başlıyor mu, tekrar alım yapsak mı derken aşağıya doğru tekrardan bir hareketle karşı karşıya kalabiliyoruz arkadaşlar. O sebeple dikkatli olmakta fayda var diyorum arkadaşlar. Yarın da tekrardan bir güncelleme videosu gerçekleştirebiliriz. Önümüzdeki günlerde tekrardan görüşmek üzere diyorum o zaman arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.